Merhaba arkadaşlar. 24 Şubat 2021 Çarşamba Bursa altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak 4, 8, 9, 1, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6, 7, 3, 5, 10, 11 yazarak burayı kapatabilir. İkinci ayak 1 numara Dragon Heart Onur Öztürk'le tek olur. İkinci ayakta 1 numara Dragon Heart tekimizdir. Üçüncü ayak 1, 8, 3, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 5'i ilave edebilir. Dördüncü ayak 6, 3, 2, 1. Beşinci ayak 4, 5, 1, 3, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 numarayı ilave edebilir. Son ayak 5 numara Berengül Mazlum Pirdemir'le tek olur. Son ayakta 5 numara Berengül tekimizdir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak 4, 8, 9, 1, 2. İkinci ayak 1 tek. Üçüncü ayak 1, 8, 3, 2. Dördüncü ayak 6, 3, 2, 1. Beşinci ayak 4, 5, 1, 3, 2. Son ayakta da 5 numara tekimiz. Ekonomik oyunumuz da bu şekildedir. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.